Merhaba canlarım. Şimdi soruyorum aklınızdaki kişiye. Size ne söylemek istermiş? Siz ona ne cevap verirmişsiniz? 3 kart seçiyorum. İsterseniz üçünü de alabilirsiniz. İsterseniz 1, 2, 3 olarak niyet edebilirsiniz. Seçim yapabilirsiniz. Bakalım bakalım. Birinci destemiz diyor ki, Eril, bilmiyorum, kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın, beni zorlama. Dişil diyor ki, kısmet, beni isteyen çok ama benim istediğim sensin. Güzel, reste rest. İkinci de erilimiz diyor ki, artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz. Dişilimiz diyor ki, ben ilahi plana aidim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum. Yani dişiller diyor ki olursa olur, olmazsa çay içeriz gibi bir şey. Üçüncü destemizdeki eril der ki, sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum. Ve dişil diyor ki, yeniden başlama kartı geldi. Şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. Vay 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 vay. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Aldık, kabul ettik.